Selam arkadaşlar. Bir trigonometri sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz gene küçük ama çok önemli bir ayrıntı içeriyor. Çünkü bu ayrıntıyı hepimiz bilmemiz gerekiyor. Fakat birçoğumuz bu konuda dikkatli değil arkadaşlar. Hemen sorunun çözümüne geçerek bunun ne olduğunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle bir kıyı oluşturacağım ve o kıyıda arkadaşlar e, nedir? Kullanacağımız kuralları yazacağım. Öncelikle kosinüs x artı y'yi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sonra kosinüs x eksi y açılımını da bilmemiz gerekiyor. Kosinüs x artı y'nin açılımı nedir arkadaşlar? Kosinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs x çarpı sinüs y. Diğerinin açılımı ise kosinüs x kosinüs y artı sinüs x sinüs y arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunlar nedir? Bizim toplam ve fark formüllerimizdir. Fakat geçmişte biz bu formüller yardımıyla bulduğumuz yeni formüllerimiz vardı ve bu formülleri de öğrencilere sunardık. Ama artık o formülleri öğrencilerin kendilerinin bulmasını istiyoruz. Yani nedir? Bakın ben bu ikisini toplayacak olursam kosinüs x artı y artı kosinüs x eksi y kardeşimiz iki tane kosinüs x çarpı ne olacaktır arkadaşlar? Kosinüs y olacaktır. Çünkü sinüsler birbirini götürecektir toplamı sonucunda. İşte bu ifade eskiden dönüşüm formülü olarak adlandırılırdı. Fakat gördüğünüz gibi son derece bulması kolay olan bir formül. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Arkadaşlar öncelikle size vermiş olduğum ifadedeki kosinüs kırk üç ile kosinüs on yedi kardeşlerimizi alalım. Bakın bu iki açının toplamı kaç derece? altmış. Yarısı nedir? otuz. O zaman ben kosinüs kırk üçü otuz artı on üç ile kosinüs otuz yedi ise on yedi ise kosinüs otuz eksi on üç ile ne yapıyorum arkadaşlar? İfade ediyorum. Bu durumda burada otuz x'e eşit, on üç ise y'ye eşit olmuş oluyor. Yani ifademiz iki tane kosinüs otuz çarpı kosinüs on üç oluyor. İfadede de kosinüs otuzun değerini yerine yazacak olursam, bakın bu arkadaşımızın değeri kök üç tane kosinüs on üç oluyor arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde ben kosinüs yetmiş üç artı kosinüs kırk yediyi alacak olursam, bakın dikkatli dinleyin tekrar. yetmiş üç ile kırk yediyi topluyorum. yüz yirmi, yarısı altmış ediyor. Kosinüs yetmiş üç kardeşimiz altmıştan on üç fazla. Kosinüs kırk yedi kardeşimiz de kırk yedi açısı nedir? altmıştan on üç az olan bir açı.
Bu ifadeyi de o zaman dikkat edelim. altmış burada x'e karşılık, on üç de y'ye karşılık geliyor. Ve bu durumda burası iki tane kosinüs altmış çarpı kosinüs on üç oluyor. Kosinüs altmışın da değerini yerine yazacak olursam bu kardeşimiz de nedir arkadaşlar? Kosinüs on üç eşit oluyor. Demek ki nedir arkadaşlar? Toplam ve fark formülünden çıkarmış olduğumuz yeni bir kuralla, aslında bunu bir kural olarak da bile nitelendirmeden bu ifadelerin toplamlarını, değerlerini biz bulabiliyoruz. Peki bu formüle ne ad veriliyordu formüllere? Dönüşüm formülü. Tersten gelinişini de ters dönüşüm formülü olarak adlandırıyorduk. Şimdi bulmuş olduğumuz bu ifadeleri size vermiş olduğum soruda yerleştirelim arkadaşlar. Öncelikle payı iki parantezine alıyorum. Tabii ki iki tane terimini. Kos kırk üç ile kos on yedi artı bir de neyim var arkadaşlar? Kök üçüm var. Aşağıdaki kardeşime geliyorum. Orada da kos yetmiş üç ile kos kırk yediyi yan yana alıyorum. Artı bir de kosinüs altmışım var. Onu da şimdilik o şekilde yazıyorum. Arkadaşlar yukarıda kos on üç ile kos on yedinin toplamını biz biraz önce bulduk. Onu yerine yazıyorum. Kök üç tane nedir arkadaşlar? Kos on üç artı bir de neyim var arkadaşlar? Kök üçüm var. Aşağıdaki kardeşime geldim. Kos yetmiş üç ile kos kırk yedinin toplamı ne? Kos on üç. Peki kosinüs altmışın değeri ne? O da bir bölü iki. Şimdi yukarıdaki kardeşimi ben kök üç parantezine alıyorum arkadaşlar. Bu durumda iki tane kosinüs on üç artı bir kalıyor. Aşağıdaki kardeşimizi de bir bölü iki parantezine alıyorum. Bu durumda da kos on üç kardeşimizin yerinde iki tane kos on üç kalıyor. bir bölü ikinin yerinde de bir kalıyor. Bakın yukarıdaki iki kos on üç artı bir ile aşağıdaki aynı. Onları bir sadeleştirelim. Bu durumda kök üçü yukarıdakini alıyorum. Aşağıdakini ters çevirip çarptığım zaman aradığım sonucun iki kök üç olduğunu ne yapıyorum arkadaşlar? Görebiliyorum. Sağlıkla kalın, keyifle kalın ama ayrıntılarda geri kalmamak için arkadaşlar kanalda kalın. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.